Din hizmetine adanmış ömürlerde bu hafta emekli vaiz Mehmet Bektaş yer alıyor.
Din nasihattir. Din nasihatten ibarettir. Din nasihatla ayakta durur, kaim olur. Şimdi bazıları diyor ki, efendim herkesin aklı var. Aklıyla bulsun. Öyle olsaydı Allah peygamber göndermeye, kitap göndermeye ihtiyaç duyar mıydı? Hepinize akıl verdim, bulun doğruyu der miydi? İrşada muhtaçtır. İnsan beşer aklı, peygamberlerin bir görevi tebliğdir. Biz de halka faydalı olmak suretiyle vaaz-ı nasihat sevdiğim bir meslek.
Din hizmetine adanmış ömürler, Perşembe akşamı saat yirmi birde Diyanet T V'de.